Bugün sizlere güneşin zararlı etkilerinden ve güneşin deri üzerindeki etkileriyle güneşten korunma yöntemlerinden bahsedeceğiz.
Sıcakların en yoğun yaşandığı şu günlerde Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Deri ve Zührevi Hastalıklar uzmanı Doktor Didem Mullaaziz güneşin etkilerini anlattı.
Güneşin etkilerine geçmeden önce güneş ışığı içerisinde yer alan, cildimiz üzerine olumsuz etkileri bulunan ultraviyole ışınları ve bunların çeşitlerinden bahsedelim.
Uzman Doktor Mullaaziz, güneş ışınlarından zararlı olanaklarının ultraviyole ışınları olduğunu belirtirken, ultraviyole ışınlarının A, B ve C olarak 3 çeşidi olduğunu ifade etti.
Ultraviyole C, B ve A olmak üzere 3 çeşit ışın bulunmaktadır. Deri üzerine olan olumsuz etkiler özellikle ultraviyole A ve B ile oluşturulmakta. Ultraviyole B ışınları daha kısa dalga boylu iken ultraviyole A ışınları daha uzun dalga boyuna sahip ışınlardır. Özellikle ultraviyole B yani kısa dalga boylu ışınlar <clears throat> deri üzerinde özellikle kızarıklık şeklinde reaksiyonlara neden olurken yine uzun vadede deri kanserlerine de neden olabilmektedir.
Yaz aylarında güneş koruyucu kremlerin uygulanması gerektiğini ifade eden uzman Doktor Mullaaziz, yazları sabah, öğle ve akşam üzeri olmak üzere, kışın ise sabah ve öğle olmak üzere güneş kremlerinin kullanılması gerektiğini belirtti.
Ultraviyole A ise daha derinlere ulaşabildiği için deri kanserlerinin üzerine daha fazla olumsuz etkiye neden olmakta ve aynı zamanda daha derine ulaştıkları için bronzlaşma sürecinde esas etkili olan ışınlardır. Ultraviyole ışınlarından korunma aşamalarına geldiğimiz zaman öncelikle yaz aylarında güneş koruyucu kullanımını vurgulamamız gerekir.
Güneş koruyucu krem seçiminde dikkat edilmesi gerekenleri de anlatan uzman Doktor Mullaaziz, güneş koruma faktörlerine dikkat edilmesi gerektiğini, 30 faktörün üzerinde olanların yüksek korumalı faktörler arasında olduğunu dile getirdi.
Yazın sabahleyin, öğlenleyin ve öğleden sonra, kışın ise sabahleyin ve öğlenleyin güneş koruyucularının kullanımı gerekmekte. Yenilenmesi gerekir. Süre olarak 4 saatin üzerinde etkinlikleri kalmamaktadır. Güneş koruyucu seçiminde kişinin cilt tipi tabii ki önemli. Bunun yanında mevcut hastalıklar da ön planda düşünülmesi gerekir. Güneş alerjisi olan bebeklik çağında ve hamilelik dönemindeki hastalara özellikle fiziksel özellikteki güneş koruyucularını önermekteyiz. Fiziksel güneş koruyucular deri üzerinde bariyer oluşturarak güneş ışınlarının alt tabakalara ulaşımını engellerken, kimyasal özellikteki güneş koruyucular ise güneş ışınlarını emerek derinin alt tabakalarına ulaşımını engeller. Bir güneş koruyucunun seçimi gerekmekte.
Belli saatlerde dışarı çıkılmaması gerektiğini de belirten uzman Doktor Mullaaziz, saat 11-17 saatleri arasında gölgede durulması gerektiğini, dışarı çıkılacaksa 10 dakika öncesinden güneş koruyucu kreminin sürülmesi gerektiğini vurguladı.
Sadece SPF değeri olan güneş koruyucuları tercih etmememiz gerekir. Çünkü UVA güneş yeryüzüne ulaşan ışınların %96 gibi çok yüksek bir kısmını oluşturduğu için sadece ultraviyole B'den korunmak yeterli değildir. Bunun yanında yine belli saatlerde dışarı çıkılmaması gerekmekte. Saat 11 ile 17 arasında mümkün olduğu kadar evde, gölgede bulunmamız gerekir. Dışarıya çıkılacaksa mutlaka 10 dakika öncesinde güneş koruyucuyu sürmemiz gerekmekte ve gün içerisinde havuza, denize girildiyse, havluyla kurulanıldıysa tekrardan yenilememiz gerekir güneş koruyucuları.